Hiç hissettin mi? Bir yoldan saparken diğer yolun seni hala beklediğini. Bir seçim yaptığında seçmediğin hayatın gözlerinin içine baktığını. Belki de o gözler hala bir yerde sana bakıyor. Başka bir sen, başka bir evrende. Aynı ruhla, farklı kararlarla, farklı bir zamanın içinde. Dünya dediğimiz bu mavi gezegen tek sahne olmayabilir. Belki de sahne arkasında sonsuz başka dekorlar, başka sahneler de var. Ve biz her gece rüyalarla o sahnelerin arasına sızıyoruz. Tanımadığımız ama özlediğimiz yerler. Hiç karşılaşmadığımız ama içimize işleyen yüzler. Acaba başka bir sen mi var? Onun hatıraları mı bunlar? Bilim buna çoklu evren teorisi diyor. Kuantum dünyasında her ihtimal kendi evrenini yaratır. Bir evet başka bir dünya kurar. Bir hayır başka bir sonsuzluk. Ve ruh tüm ihtimallerin orkestra şefi gibidir. Hepsini aynı anda deneyimleyebilen tek gerçek. Zaman bizim için ileri akar. Ama belki ruh için zaman yoktur. Belki biz şimdi derin bir nefes alırken başka bir yerde, başka bir ben de aynı nefesi alıyordur. Aynı gökyüzüne farklı yıldızlara bakıyordur. Peki sonsuz olasılıkların olduğu bu sistemde paralel evrenler gerçek mi? Ve başka bir sen mümkün mü? Bir karar alırken hiç düşündünüz mü? Acaba farklı bir seçim yapsaydım nasıl bir hayatım olurdu? Belki de o hayat şu anda bir yerlerde yaşanıyordur. İşte tam bu düşünce bizi paralel evrenler kavramının kapsamına götürür. Bilimsel olarak çoklu evren teorisi ya da multiverse olarak anılan bu olgu tek bir evrende değil, sonsuz olasılıklar içinde sayısız evrende yaşadığımızı gösterir. Gerçekte paralel evren nedir? Paralel evrenler bizim evrenimize benzer fakat farklı fiziksel koşullar, olaylar ve tarihsel gelişimlere sahip başka evrenlerin var olabileceğini öne süren bir teoridir. Bu evrenler farklı bir zaman çizgisine sahip olabilir, bizimle aynı fizik yasalarına bağlı olmayabilir ya da tamamen aynı dünyada yalnızca farklı kararlar almış başka bir sen dahi olabilir. Daha anlaşılır olmak için çoklu evren kuramlarını bilimsel olarak açıklarsam, her seçim, her olasılık başka bir evren yaratır. Sen A seçimi yaparken başka bir versiyonun B'yi seçer. Bu teoriye göre tüm olasılıklar gerçekleşir. Ama farklı evrenlerde. Belki paralel evrenler gerçekten vardır. Ya da belki onlar bizim keşke dediğimiz tüm ihtimallerin evrende yankılanmış halidir. Ve belki de en güzel soru şudur. Eğer başka bir ben varsa, ben bu beni ve bu hayatı neden seçtim?
Evren ihtimaller kadar geniş ve ruh bu sonsuz ihtimallerin olasılıklarını her an fısıldıyor bize. Dinle, belki o ses bir başka senden geliyor. Paralel evren senin şu anda yaşamadığın ama başka bir versiyonunun başka bir yaşam yolu izlediği evrendir. Kuantum fiziğine göre her seçimde evren birden fazla ihtimalleri barındırır. Sen bir seçim yaptığında diğer ihtimalin gerçekleştiği bir başka gerçeklik doğar. Buna çoklu evrenler denir. Ruhsal öğretilere göre zaman çizgileri sabit değildir. Her insanın birçok olasılığı vardır ve her biri enerjisel bir evren olarak var olabilir. Meditasyon, yüksek bilinç düzeyleri ya da rüya yoluyla bu evrenlerle temas kurulabilir. Peki paralel evrenlerle bağlantı mümkün mü? Bazı çalışmalara göre evet. Rüyalarda bazen başka bir hayat yaşıyor gibi hissetmek. Dejavu anlarında orayı tanıyor gibi olmak. Meditasyonlarda birden fazla gerçekliğe dair hisler almak. Bunlar paralel evren rezonansları olabilir. Kısaca paralel evrenler ne olurdu eğer sorusunun enerjisel cevaplarıdır. Ruhun sınırsız potansiyeli ya da bu tek yaşam çizgisinde değil, çoklu olasılıklara da aktif olduğunun göstergesidir. Spiritüel öğretilerde paralel evrenler yalnızca fiziksel değil, ruhsal boyutlarda ancak açıklanabilir. Ruh aynı anda birden fazla boyutta deneyim yaşıyor olabilir. Enkarnasyon sadece zaman içinde değil, paralel düzlemlerde de yaşanıyor olabilir. Bazı rüyalarda dejavu anları bir paralel gerçeğe dokunduğumuz anlar olabilir. Sonsuz ruh, sonsuz olasılıkları deneyimlemek için sonsuz evrenler yaratabilir. Peki günlük hayatta paralel evrenlerin izleri var mı? Evet, var. Rüyalar, tanımadığın ama çok tanıdık gelen insanlar, yerler, durumlar. Dejavu, daha önce yaşanmamış ama tanıdık gelen sahneler. Kararsızlık anları, zihin sadece bir olasılığı değil, birçok paralel senaryoyu tanıyor olabilir. Bu küçük ipuçları başka bir senin başka bir hayatta aynı anda var olduğunu hissettirebilir. Sonuçta aynı sen ama sonsuz sayıda sen. Paralel evrenler yalnızca bir bilim kurgu hikayesi değildir. Belki de bilinç yalnızca bu evrene değil, diğer evrendeki yansımalarımıza da açıktır. Sen şu anda beni dinliyorken bile başka bir sen, belki başka bir yolda ama yine aynı ruhsal özle kendini arıyor olabilir. Ve belki de tüm bu evrenler arasında asıl yolculuk kendine doğru olanıdır. Sizin bu konudaki yorumlarınız nedir? Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. İçinde bulunduğunuz bedenlere sağlık olsun. Sevgiyle ve huzurla kalın.